Evet arkadaşlar, kümes yapımımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese yeniden selam. Arkadaşlar şu ara bölmeler için yaptığım, şuradan daha net göreceksiniz, dikdörtgenlerin yüzlerine ben, ben de hazırda betopan vardı. Ee, boştaydı. Onu değerlendirdim hemen. Kestim buraya uygun. Araları şöyle kapatacağız. Üstlerindeki e, çubukların geleceği yerleri işaretledim. Şimdi onları yarım yarım deleceğim. E, videonun devamında işte artık kümesimizi yerine oturtacağız. Sonra ışık var, boyası var, e, iç dizaynı var. Bunları da parça parça yapacağız. Şimdi hemen ben şöyle kamerayımızı sabitleyelim. Şuraya sabitlesem ışık nasıl olur? Muhtemelen iyi. Şimdi hemen ben del, delme işlemlerine başlıyorum. Bundan sonrasını hızlı seyredersiniz.
Evet arkadaşlar, az önce de seyrettiğiniz gibi şimdi şuradan ben bir aralardan zıplayarak geçeyim. Kümesimizin bir bölmesi böyle olacak. Şu an siz ışıktan tam göremiyorsunuz. Şimdi şurada parmaklıklarımız var gene arayı bölen. En dibi kapalı yapacağım. İşte tünek falan yapacağız. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Aynı yeri çekip durmayacağım. <coughs> Yani diğer orta bölmeyi de nasıl yaptığımı gör, görmüş oldunuz. Ee, arkadaşlar ben diğer orta bölmeyi tamamlayayım. Bir sonraki aşamada devam edelim hayatımıza. Evet arkadaşlar. Şöyle kümesimizin aydınlatması. Şurada biraz kablo görünüyor. Onu yukarıya alacağım. Arkadaşlar şu kablolar aslında ve ışıkları göstermek istemiyordum. Ama e, yeterli aydınlığı sağlamak için ortaya koymam gerekti lambaları. Burası bu şekilde olduğu gibi. Trafomuzu da göstereyim bir de içten. Trafomuzu buraya sabitledik. Çatı arasına da koyabilirdim ama e, herhangi bir şeyde müdahale etmek çok zor olurdu. Kabloyu biraz şuraya şöyle şu kablomuzu şu şekilde gizleyeceğiz. Zaten oradan bir şey olmaz. Kablomuz şöyle içten gidiyor. Kümesimizin içinde artık görüyorsunuz. Burası sadece kümesin ışığı. Odada birkaç ışık daha düşünüyorum çünkü. Şimdilik böyle kalan işlerimizle devam. Şimdi iç dizayna mı devam edeyim? Şu önlerimi kapayım bilmiyorum. Bakalım. Biriyle devam edeceğiz şimdi. Şu kablonun gizlemelerini de yapayım. Şu eski seyyar ışığımızı da sökeyim buradan. Devam edelim. Soluk soluğayım. Yani yaparken çekmek çok zor oluyor. Böyle parça parça yapıp çekeceğim artık. Buraya arkaya böyle bir e, tüneklik gibi yer koydum. <coughs> Buraları yuvalı koyacağım. Şöyle. Yani şöyle biraz geniş çekmeye çalışayım.
Şu an sadece kümeslerin ışığı yanıyor. Zaten daha diğer tarafın ışığını da tam bağlamadım. Bakın arkada bu. Şurada bir tane folluğumuz var mı boşta? Bakıyorum ama göremiyorum. Ya folluk koyacağız işte. Ee, ben burayı şöyle ortadan da bir dikmeyle bölmeyi planlıyorum. Yaparsam onu da göstereceğim. <coughs> Şu arada kalan yerler hayvanlar birbirine kümeste rahatsızlık vermesin follukta diye ee, kapalı olacak, çıtalı olmayacak yani. O arada kalan boşlukları kapalı yapacağız. Hatta şimdi onu yapalım. Yapayım size de göstereyim. Yani oraya uygun bir şey kesip vidalayacağım arkadaşlar. Yaparken çok büyük meziyet gerekmiyor. Bu uzun O C V'mizin de ortadan öbür tarafa uzunluğu yetti ama başa parça koyduk. O yüzden bu tarafına bir ayak, bu tarafına da bir ayak koyarak, e, sistemi sağladım. Şimdi ben şu orta bölmeleri kapatmaya başlayayım ya da başka bir iş. Görüşürüz. Devam izlemeye. Evet arkadaşlar. Buranın şu an karanlık halini görüyorsunuz. Akşam oldu. Arkamda bir ışık yanıyor. Hemen şöyle kümeslerimizin ışığını yakalım. Arkadaşlar ne yaptık? Ortayı zaten şu çıtaları, e, yapmıştık. Şimdi şu ara bölmelerimizi yaptık. Şimdi buraya iki çift kuş koyacağımı söyledim her bir bölmeye. Burası ne? bir yirmi beşe bir yirmi gibi uzunluğunda. Şöyle. Önlerini henüz kapatmadım daha. bir yirmi beşe bir yirmi, yükseklikte bir buçuk metre neredeyse. Arka taraflarda bir yirmi, önde bir buçuk. Yani kuşların rahatlıkla uçabileceği, e, yani kanat tutulması falan yaşamayacağız. Uğur falan gibi şeyler inşallah. Şu ortalarda bir dikme yaptım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir sağa bir de sola folluk koyacağız. Aynı şekilde buraya öyle. Şuranın daha orta bölmesini yapamadım, vakit kalmadı. Ses çıkartmayayım istiyorum. Biraz saat geç oldu. İç aydınlatmaları çektik ki rahat çalışalım. Gördüğümüz yerde çalışalım. Yerlere taban ızgarası gelecek. Ee, ortalara kumluk yapacağım. Yani her kümesin içerisinde kendi toprağı, kumluğu, yemliği, suluğu olacak. Ee, burasını zaten sadece üretim için yapıyorum. Hmm, buradaki kuşları böyle çok nadir güneş göstereceğiz herhalde. İlerleyen zamanlarda bu oda karanlık tamamen.
Bu odaya bir pencere planım var. Yapabilirsek güzel olacak. Yoksa zaten kuşlara bir havalandırma yapacağım ama önce tüm işleri bitirip havalandırmayı en son yapmak istiyorum. Çünkü şu an herhangi bir açıklıkla uğraşacak vaktim yok. Şimdi burada yerlere taban ızgarası gelecek. Ortaya kumluk gelecek. Şey soracağım arkadaşlar. Güvercin besleyen arkadaşlar, bu konuda bilgisi olan yardımcı olursa çok sevinirim. Yani ben uzun yıllardır besliyorum ama hiç yapmadım. Bir çife çift folluk. Yani nasıl? Şurayı bir de ortadan şöyle, ortadan yüksek bir yerden şöyle bir yerden daha şöyle bir bölme yapıp bir tane üstte bir tane alta folluk. Ne için arkadaşlar? Güvercinler biliyorsunuz birçoğu yavrusu tüylenince yeniden yumurta yapmak istiyor. E burası da sıcaklık sorunu olmayacak. Yani mevsim sorunu olmayacak bir yer. Burada biz çift folluk yapsak buralara daha mı iyi olur? Yoksa tek folluk yapalım, öyle mi kalsın? Yani sizin fikriniz nedir? Ee, bir de ben bekar tüneklerini nasıl yapacağımı tam bilmiyorum. Yani dişi yumurtada yatarken erkeğe yapacağım bir tünek istiyorum. Erkek yumurtada da yatarken dişi, dişinin çıkacağı bir tünek istiyorum. Şöyle şu yana mı yapsam bu bekar tüneklerini? <laughs> Yoksa tek folluk yaparsam şuralara mı? Şu yan bölümü ortalarına mı? Birer tane bekar tüneği yapsam. Yani çiftler hem birbirini rahatsız etmez. Arkadaşlar yer güzelce ee, ızgara olacak. Izgaranın altına da bir muşamba ya da e, karton serebilirim her seferinde temizliği kolay olsun diye. Karton sererim. Haftada bir gün çıkartırım, kartonu atarım. Izgaraları yıkar, tekrar yerine koyarım. Temiz olur. Yani bu odayı zaten ben şu an şurası şöyle çok karışık. Ee, bu odayı zaten tüm yapım aşamalarını göstereceğim size. Bu duvar kapanacak. Duvarın yarısını kapattık zaten. Arka duvarı tamamen kapattık. Bu duvar kapanacak straforla. Burasını kendime kanatlılara ait bir rezidans gibi yapacağım. Ee, videolar çok uzun oluyor arkadaşlar. O yüzden bu videoyu da burada sonlandıracağım. Bunu da yayınlayacağım. Ee, takipte kalın. Daha çok şey yapacağız. Daha bunun boyası var. Cilası var. Mesela şuraya şöyle bir tane boydan boya bir şerit led geçtik arkadaşlar. Bu şerit led şu an olduğumuz ortamı beyaz aydınlatıyor. Kuşların içindeki de gün ışığı.
E, hayvanları zaten hiç bırakmayacağız diyoruz ama yani ben ne kanadını kuyruğunu keserim ne toprağından mahrum bırakırım. Haftada bir gün banyo için çıkartırız muhtemelen dışarıya. Dışarıda banyolarını verirken de gün boyu güneşlenirler. Sonra geri getiririz, yerlerine koyarız. Arkadaşlar kapılarını yaptım buraların. Hazır. Ama kapıları e, henüz takmadım. Kapılar için şöyle şuradan bir ray geçirmeyi planlıyorum. Üstten de <coughs> bir ray yatağı. Pardon. Bu ray yatağının üstünde güzelce kapılar sürgülü olarak çalışacak. Menteşeli de yapabilirdim. Yerim de müsait aslında. Ama e, raylı olarak, böyle görsel olarak da estetik bir kümes yapmak istiyorum. Öyle internette <laughs> yapılanların dışında biraz daha estetik bir kümes olsun istiyorum arkadaşlar. Bakın. Işığıyla, duruşuyla, hayvanların rahatlığıyla. Yani dört tane güvercin için bir yirmiye bir yirmi desek bir buçuk metrekare alan ayırdım. Öyle insanların yaptığı gibi elliye elli salmalarda güvercin beslemeyi doğru bulmuyorum. Ee, bir de şu benden hiç emek vermeden kuş isteyen arkadaşlar artık vazgeçsin. Yani artık kalp kıracağım. Beni tanımıyor. Ne yaptığımı bilmiyor. E, direkt Instagram'dan yazıyor. Abi bana kuş verir misin? Vereyim. Yem alacak paran var mı? Yok. Yaş kaç? Yok. Neredesin? Başka şehirdesin. Nasıl göndereceğim peki kardeşim? E onu da sen gönder. Yani şöyle, hem size kuş hediye edeyim, hem de yüz lira otobüs parası vereyim. Yani bilmiyorum, böyle bir düzen yok. Yapan varsa da helal olsun. Ama ben yapamam. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu videoda biraz uzun oldu. Ama bu video serisinin içerisinden ee, sorular soracağım ve bir iki çift daha kuş hediye edeceğim. Hem güvercinlerimi azaltmak adına hem de sizleri kaliteli güvercinler sahibi yapmak adına bu videoları seyrederseniz, diğer videolarımı da seyrederseniz mükemmel bir yere gideceğiz. Devamı bir sonraki videoda. Sağlıkla kalın.